Yurt dışı gezilerinden önce yaptığımız tek günlük Eskişehir gezisinden merhaba. Yaklaşık 4,5 saatlik araba yolculuğundan sonra kendimizi Papağan Çiğ Börek'te bulduk ve birer porsiyon çiğ börek yedik. Ben çocukluğumdan beri çok severim ve buradaki de çok güzel, çıtır çıtırdı. Ardından Modern Sanat Müzesi'ne gidip orayı gezdik. Ve oradan da Balmumu Heykel Müzesi'ne geçtik. Son olarak cam el sanatları, karikatür ve hamam müzelerini gezdik. Müzelerin hepsi birbirine 5'er 10'ar dakika yürüme mesafesinde. Müze turundan sonra öğle yemeği için Abdüsselam Kebap Evi'ne geldik. Buralarda Balaban kebabı ünlü, Abdüsselam da buranın en iyilerinden. Balaban kebabını ilk defa denedik ve biz çok beğendik. Yemekten sonra serin bir yerde soluklanmak için Haller Gençlik Merkezi'ne geldik. İçinde küçük küçük dükkanlar var ama dükkanların çoğu kapalıydı. Biz de buraya kadar gelmişken meşhur Mazlumlar Muhallebicisine uğradık. Krem karamel ve şekersiz incir tatlısı denedik. İkisi de az tatlıydı. Biz çok fazla şekerli sevmediğimiz için tam bize hitap ediyor. Çok çok beğendik. Biraz otelde dinlenip biraz da Porsuk Çayı etrafında dolaştıktan sonra akşam için Baba Yorgun'a geldik. Hem ortam hem mezeler çok güzel. Bizim favorimiz ciğer ve kabaklı mezesi oldu. Yarın sabah Eskişehir'den ayrılıyoruz. Başka bir mini vlogda görüşmek üzere.